Büyük Ciza piramidinin üst basamaklarında duran genç kadın kahkahalar atarak aşağı doğru ona sesleniyordu. "Robert, acele et. Daha genç bir erkekle evlenmem gerekirdi." Büyüleyici bir gülümsemesi vardı. Robert ona yetişmek için çabalıyor ama taş kesen bacakları buna izin vermiyordu. "Bekle," diye yalvardı. "Lütfen." Yukarı çıkarken gözleri bulanıklaşıyordu. Kulaklarımda bir çınlama vardı. Ona yetişmeliyim. Ama başını yeniden kaldırıp baktığında kadın ortadan kaybolmuştu. Onun yerinde çürük dişli bir adam duruyordu. Adam dudaklarını garipçe bükerek aşağı baktı. Ardından tüm çöle yayılan acılı bir çığlık attı. Robert Langdon gördüğü kabustan aniden uyanmıştı. Yatağının yanındaki telefon çalıyordu. Sersemlemiş bir halde ahizeyi kaldırdı. "Alo?" Bir erkek sesi, "Robert Langdon'ı arıyorum," dedi. Langdon yatağında doğrularak boğazını temizledi. "Robert Langdon, benim." Kısık gözlerle dijital saatine baktı. Saat sabah 05:18'i gösteriyordu. "Sizi hemen görmeliyim." "Kimsiniz?" "İsmim Maximilian Kohler. Ayrık zerrecik fizikçisiyim." "Nesiniz?" Langdon dikkatini toplamakta güçlük çekiyordu. "Doğru Langdon'u aradığınızdan emin misiniz? Harvard Üniversitesi'nde dini simgebilim profesörüsünüz. Simgebilim üstüne 3 kitap yazdınız ve... Saatin kaç olduğunu biliyor musunuz?" "Özür dilerim, bende görmeniz gereken bir şey var. Bunu telefonda konuşamam." Langdon'un dudaklarında bilmiş bir gülümseme belirdi. Bu daha önce de olmuştu. Dini simgebilim hakkında kitaplar yazmanın tehlikelerinden biri de Tanrı'dan son aldıkları işaretleri doğrulamasını isteyen dindar fanatiklerdi. Geçen ay Oklahoma'dan bir striptizci, gelip yatak örtüsünün üstünde mucizevi bir biçimde meydana çıkan çarmıhın geçerliliğini onaylarsa hayatının en iyi seksini yapmayı vaat etmişti. Langdon buna Tulsa örtüsü diyordu. "Numaramı nasıl buldunuz?" Langdon saate rağmen nazik olmaya çalışıyordu. "İnternette kitabınızın sitesinde." Langdon kaşlarını çattı. Kitabın sitesinde ev telefonunun yazmadığına adı gibi emindi. Belli ki adam yalan söylüyordu. Arayan kişi, "Sizi mutlaka görmeliyim," diye ısrar etti. "İyi ücret öderim." Artık Langdon'ın tepesi atmaya başlıyordu. "Üzgünüm ama gerçekten... Eğer hemen çıkarsanız burada saat... Hiçbir yere gelmiyorum. Saat sabahın 5'i. Langdon telefonu kapatarak kendini yatağa bıraktı. Gözlerini kapatıp yeniden uyumaya çalıştı. Hiç faydası yoktu. Rüya aklından çıkmıyordu. İstemeden sabahlığını giydi ve aşağı indi.
Robert Langdon, Massachusetts'teki Victorian tarzı boş evinde yalınayak dolaştı ve adet halini almış uykusuzluğunu kendi ilacıyla tedavi etti. Buharı tüten bir fincan Nesquik. Cumbalardan giren Nisan ayı ışığı, şarkalalarının üstünde oynaşıyordu. Langdon'ın iş arkadaşları, yaşadığı yerin evden çok antropoloji müzesine benzediği konusunda şakalar yaparlardı. Kitap rafları, dünyanın her yerinden topladığı dini el sanatlarıyla doluydu. Gana'dan bir ekuaba. Gana'da Ashanti kabilesinin küçük kız çocuklarına bebek bakımını öğretmek için kullanılan oyuncak bebekler. Ayrıca kısır kadınların bebek sahibi olmaları için de kullanılır. İspanya'dan altın bir haç, Ege'den bir siklat, Yunan adaları idolü. Hatta Borneo'dan nadir bulunan el örgüsü, bir bokkus, renkli iplik ya da boncuklarla örülmüş muska. Ebedi gençliği sembolize eden genç bir savaşçı. Langdon pirinç maharishi sandığının üstünde oturup sıcak çikolatasının tadını çıkarırken cumbaya yansıyan görüntüsüne gözü takıldı. Görüntü çarpık ve soluktu. Hayalet gibi. Yaşlanan bir hayalet, diye düşündü. Bu ona genç ruhunun ölümlü bir kabuk içinde yaşadığını acımasızca hatırlatmıştı. Klasik anlamda çok yakışıklı sayılmasa da 40 yaşındaki Langdon'ın bayan iş arkadaşlarının ilim irfan sahibi dediği bir görünümü vardı. Gür kahverengi saçlarının arasındaki beyaz teller, inceleyici mavi gözler, insanı tutsak eden etkileyici bir ses ve atletin kaygısız, güçlü gülümsemesi. Hazırlık okulu ve üniversitede dalgıç takımında yer alan Langdon, hala bir yüzücünün vücuduna sahipti. Üniversitenin havuzunda her gün attığı 50 kulaçla 1.80'lik vücudunu formda tutuyordu. Langdon'ın arkadaşları onu daima gizemli biri gibi görürlerdi. Yüzyıllar arasında sıkışıp kalmış bir adam. Hafta sonlarında onu kot pantolonunu çekmiş, okulun dinlenme salonunda öğrencilerle bilgisayar grafiği ya da din tarihi hakkında tartışırken görmek mümkündü. Öte yandan ona en iyi sanat dergilerinin sayfalarında Harris Tweed ceketiyle konuşma yapması için çağrıldığı müze açılışlarında da rastlanabilirdi. Sert bir öğretmen ve disiplinde taviz tanımayan biri olduğu halde Langdon, iyi espri yapma kayıp sanatını takdir edenlerin en önünde gelirdi. Eğlenceden zevk alması, öğrencileri arasında onlardan biriymiş gibi kabul görmesini sağlardı. Kampüsteki takma adı Yunus'tu. Bu isim hem dost tavırlarından hem de havuza dalıp su topu maçında karşı takımın tüm oyuncularını saf dışı bırakmasını sağlayan efsanevi yeteneğinden kaynaklanıyordu. Langdon tek başına oturup dalgın gözlerini karanlığa dikerken evinin sessizliği bu kez faks makinesinin çalmasıyla yeniden bozuldu. Kızmak için yeterli güce sahip olmadığından gülmek için kendini zorladı.
Tanrım, şu kullarının haline bak, diye düşündü. Mesihlerinin gelmesi için 2000 yıl sabrettiler ama hala ısrarcılıktan vazgeçmiyorlar. Boş fincanını bitkin bir halde mutfağa geri götürdü ve ağır adımlarla meşe lambri kaplı çalışma odasına yürüdü. Gelen faks çıktı tepsisinin üstünde duruyordu. İçini çekerek kağıdı kaldırıp baktı. Bir anda duyduğu tiksintiyle kanı dondu. Sayfanın üstündeki resim bir insan cesedine aitti. Ceset çırılçıplak soyulmuştu ve kafası tamamen arka tarafa bakacak şekilde döndürülmüştü. Kurbanın göğsünde feci bir yanık izi vardı. Adam dangalanmıştı. Tek bir kelimeyle dağlanmıştı. Bu, Langdon'ın iyi bildiği bir kelimeydi. Çok iyi bildiği bir kelime. Süslü harflere inanamayan gözlerle baktı. "Illuminati" diye kekelerken kalbi hızla çarpıyordu. İmkansız. Langdon az sonra şahit olacaklarından korkar bir halde faks kağıdını ağır çekimde 180 derece çevirdi. Kelimeye şimdi baş aşağı bakıyordu. Soluğunu salıverdi. Kendini kamyon çarpmış gibi hissediyordu. Gördüklerine inanmakta zorluk çekerek faks kağıdını yeniden çevirdi. Damgayı sağ taraf yukarı gelecek şekilde ve sonra tekrar baş aşağı okudu. "Illuminati" diye fısıldadı. Langdon girdiği şokun etkisinde bir sandalyeye çöktü. Bir süre şaşkınlık içinde kalakaldı. Sonra sözlerini yavaşça faks makinesinin yanıp sönen kırmızı ışığına çevirdi. Bu faksı gönderen kişi hattı kapatmamıştı. Konuşmak için bekliyordu. Langdon yanıp sönen ışığa uzun süre baktı. Ardından titreyen elleriyle ahizeyi kaldırdı.